Bugün derse geldik. Hmm. Mesela derse gireceğiz. Ay pardon. Şey, hmm, okula geldik. Bir tane okula. Burada ders yapacağız. İki ders sonra eve gideceğiz. Sonra da derse gireceğiz. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar biz eve gidene kadar saate saat iki ya da üç olur. Pardon üç dedim. iki ya da bir olur. Arkadaşlar. Bugün iki derse girip çıkıp sonra şeye, e, eve gideceğim. Ondan sonra telefonla gireceğiz derse. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumlara da yazın. Böyle böyle. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir park var. Ufak bir park. Ondan sonra şurada da bir tane okul var. Şöyle. Şura. Nerede? Şura. Arkadaşlar bir şey araba şurada. Neyse bakın. Böyle kaldıktan sonra dokunmadan yavaşça geçebiliyoruz. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumları da bekliyorum. Şöyle bir yer. Arkadaşlar. Bay bay.